Yeni ürünlerin pazarlama süreçleri ve yol haritasını bizzat kendim üstlenerek pazarlama ekibimizle birlikte hayata geçirdik. Pazarlama konusunda sizlerden gelen fikirleri ve talepleri dikkate alarak çalışmalarımıza skorlardan bağımsız olacak şekilde devam edeceğimizi de belirtmek isterim. Adidas ile yürüttüğümüz yeni sezon forma çalışmalarımızı tamamladık. Haziran ayının ilk haftası tüm iş ortaklarımıza yeni formalarımızı sevk etmiş olacağız. Ayrıca training ürünleri de Haziran ayının ikinci yarısından itibaren sevke hazır hale gelecek. Tüm bu gelişmelerin yanı sıra bir diğer güzel haberi de sizinle burada paylaşmak istiyorum. Mağazalarımızın tasarımını daha modern, çağdaş ve dinamik bir hale getirmek için alanında uzman yeni bir mimarlık ajansı ile çalışmalara başladık. Önceliği kulüp mağazalarımızdan 5 tanesine vererek yeni tasarımı hayata geçirmek için adımlarımızı attık. Önce kendi mağazalarımızda konsepti tasarladıktan sonra sizlerin mağazalarınıza da bu sizlerin beğeninize de bunları sunacağız.